Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir sabahlan, salı pazar sabahından herkese merhaba. Gördüğünüz gibi İsmail Bey ile gidiyoruz mısır tarlamıza. İlk bir yukarı çıkacağız, oradan sonra mısır tarlamıza gideceğiz. Biçilecek yerlerimiz var daha. Güzel verimler alıyoruz maşallah. Hava bayağı bir sisli gördüğünüz üzere. Köy maşallah kış moduna geçmiş, soğuk yani. Güzel verim alıyoruz dediğimiz gibi biçerimiz orada yatıyor tarlada. Tırlar da geliyor zaten. Orada bir video daha çekeceğiz. Güzel verim var işte. Biz yukarı bir çıkıyoruz. Şöyle siz bir etrafa bakın. Etraf süper demiş İsmail Bey.
Aynen.
Şoför de sürüyor ya.
Biçerimizin arızasını anlat istiyorsan.
Biçer ilk başta biraz hızlı gitti herhalde. Boğazının lamasından tutuldu. Boğazdaki lamalar, zincirleri hep alt üst etti. Hallettik yani, sıkıntı yok. Mısır kuvvetli geldi. Öyle bir ufak bir arızadan dolayı 3 günlük bir güne ertelendi. Hallettik. Tekrardan mısır tarlasında görüşmek dileğiyle. Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Tarlaya geçtik. Mısır hasatına başladık. Biçer 580 2020 model. Önünde Aktürk'ün tablası var. Dörtlü de. Kusura bakmayın. Bazen tablanın devirdikleri olabiliyor. İçinde kalabiliyor. Biraz küçük de. Şöyle. Mısır 1800 kilo. Mısır 1800 kilo veriyor. Acayip. Burası Pioneer tarlası. 1800 kilo civarında veriyor. Dekalb da aşağı yukarı aynı. Dekalb biraz daha iyi yani Pioneer'a göre. Şöyle içine girelim. Çapa çektiğimizi falan yapamadık, çekemedik. Maalesef. Lakin biçildiğini atalım dedik. Sömekleri aşağıda kurumuş haldeler. Bakın şu daha tam dönmemiş. Tam dönmesi lazımdı aslında da. Bazıları dönmüyor. Bunlar yağmuru falan almasın diye içine. Onun sebebinden. Evet, görüyorsunuz maşallah.
Çoğu kafasını bükmüş. Burası 40 dönüm bir parça. Son parçamız. Allah'ın izniyle bu sezonu bitiriyoruz. Sapı kaldı. Sap ne yapılacak hiçbir bilgimiz yok. Şöyle bir bakın. Tırımız orada. Scania G420. Arabalarımız orada. Diyotus var 125'imiz orada. Yolda onunla gelmiştik hatırlarsanız. Şeyi topladık. O artık boruları falan. Şöyle gösterelim. Abi bakın buraya yastıkta da kalmış. Bu yastıkta da fazlaymış. Giderken götüreyim. Şöyle gidelim bakalım. Daha tarla var. Burası büyük biraz. 40 dönümün zaten yarısı bitti sayılır. Bir 20 dönüm falan dekar yer kaldı. Bize dekar dönüm 1 metrekare bir dönüm. Şöyle gösterelim. Mısırlarımız iyi. Domuz çok çıkmadı. Domuz çok çıkmadı derken çıktı da yani zayiatı çok yok. Yemişler yine aslanlarım. Tosun gibi olmuşlar da. Videoyu çekemedim de. Domuzları amcam çekmişti onlardan. Ondan alırsak size de gösteririm. Şimdi şunu bir açabilsek. Evet. Gördüğünüz üzere Pioneer. Pioneer beklentimizi karşılamadı. Dekalb daha iyiydi bize göre. Dekalb daha iyi verdi. Seneye Dekalb ekeceğiz hep. Seneye belki Slice'la ekeriz biraz. Biçer doldu tekrardan herhalde mi? Biçer doldu. Biçer bir gidiyor bir geliyor doluyor. Bakın boşaltıyor şu anda. Boşaltım videosunu da çekeriz. O konuda sıkıntı yok. Mısırımız bu şekilde, mısıra 9 su verdik. Tek çapa ot ilaçları, yabani ot ilacı tek çapa dediğim gibi. Biz biraz gübresini az verdik. O yüzden biraz az aldık. Seni inşallah daha çok vereceğiz. Daha çok alırız gibi. İnşallah hayırlısıyla. Şimdi biçilmiş yer çok güzel gözüküyor ama değil mi? Şöyle bir geniş alayım. Çok bayağı iyi gözüküyor, süper yani. Evet. Ufak bir netleme sorunu. Scania akıtıyor. Ben oradan tekrardan video çekeceğim. İsmail Reis de içinde biçerin. O da içinden çekiyordur büyük ihtimal. Buradan sonra çıktıktan sonra bir gobul videomuz olacak. Eğer gidersek bir yer aldık. Piyasaya çekeceğiz. John Deere ile çekmeyi düşünüyoruz. John Deere'nin de açlıkları biraz kulplu. Kulaklık açlığı yani. Ondan dolayı biraz nasıl olacak bilmiyorum. Yeni bir açlık alır. Ondan sonra takarız büyük ihtimal. 125 işte bunları topluyor şöyle. Şu şekil. Piyasada bizden başka kimse yok. Tek biz varız.
Bakın biçer geliyor. Biçer yanından geçerken de alalım bir. Evet, biçer geliyor yavaştan. Biz de yavaştan yanına geçelim. Bayağı sap çıkıyor. Biçercimiz de maşallah çok iyi biçiyor yani. Murat abi. Eline koluna sağlık, tablayı yalatıp gidiyor. Evet. Pek bir boy yaptıramadık dediğimiz gibi. Ha, beklediğimizden daha çok veriyor. Önemli olan boy değil aslında. Sömekleri daha önemli zaten. Şöyle görüyorsunuz. Gayet güzel. Biçer geliyor, yakından bir çekelim. Bir de boşaltırken çekeriz. Verim güzel mısırda. Biraz zahmet çekiyorsunuz ama yani kıraçlı ekmekten daha iyidir her zaman. Evet. Tablası daha sıfırmış. Altta tablanın kırıcısı var. Çekirdek tablasında olduğu gibi. Bunda da mevcut. Yani yoksa bu sadece sömekleri sıyırıp gidiyor. Şey gibi olmaz. İzleyelim. 5.80. İsmail için de ayağımız takılıyor, düşeceğiz ama. Bayağı toz. Mısırın nemi 15.4 filan. Hava güzel, daha yeni sisliydi zaten sabah da. Şimdi güzelleşti. Evet. İçiyoruz bakalım. Hayırlısıyla. Usta gördüğünüz gibi parçalıyor. Ne var ne yok.
Gidelim. Verim iyi iyi. Birazdan zaten lamba yakmaz çünkü iki sıraydı. Bir daha giderken zaten yarısında büyük ihtimal lamba yakacak. De burada da iki sıra kalmış. İki tarla yan yana. Burada da iki üç sırası kalmış. Bir de boşaltırken çekeriz.
Dekara ne kadar veriyor abi?
1800-1900 kilo arası. Çok güzel maşallah. Akıyor.
Allah veriyor.
Bir 160'lık şoföre daha alır inşallah.
İnşallah. Bayağı uzun görmedim.
Boşalttı gidiyor. Evet, sessiz kaldık dinleyin diye. Ne güzel makine ya. Şuna bak. Devam. Evet. Geldim çünkü kamyon yetişmedi. Tır yetişmedi. Biz de bizim Isuzu'yu getirdik. Ufak kasalı. Çok az bir yer kaldı zaten. Orayı da aldıktan sonra büyük ihtimal yetecektir. Şimdi gidiyoruz bakalım yanına. Kamyonu atacağız. İsmail de orada, amcam da orada. İsmail'in babası. İsmail yanıma gelecek herhalde. Çok az bir yer kalmış. Tır yetişmedi. Gittim kamyonu aldım geldim hemencik. Buradan var ya daha bayağı çıkar değil mi? İsmail hoş geldin kardeş. Ya ben de yani kamyoncu sayılırım. Çünkü benim babam kamyoncu değil mi İsmail? Çekelim biçerimizin yanına. Bayağı action'lı gün oldu ha. Bayağı video çektim. Biçerimizin yanına çekelim bakalım. Murat abim de biçiyor şimdi. Hakkını verenlerden. Yanlış olmasın. Evet. Geçiyoruz. Bayağı da sap var değil mi acıla? Bizim balyayı çıkarsak yapar mı acaba? Neyse arkadaşlar. Çıkardırsa eğer yapar. Şuraya çekeyim de dönsün dönsün atsın bize. Zaten mesafe kısa mesafe. Evet. Şöyle bir istop edelim. Arabanın hası arkadaşlar. Yanlış olmasın. Oh. Murat abim yokmuş. Salih abim biçiyor. <laughs> Salih abim biçiyor değil mi? Murat abim gitmiş. Anlatmaya gerek yok. Hasat son hız devam ediyor. Verim süper. Verimin iyi olduğunu İsmail'in yüzünden anlayabilirsiniz. Salih emmim de biçiyor ya işte Allah. Yavaş gidiyor, bir şey yemiyor. Evet, sezonun son mısırı bitti. Allah tekrar nasip etsin. Şöyle ısıtıyor attı ve bitti. Son finish. Allah tekrar nasip etsin. Videomuz da burada sona erdi. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar efendim.